Bu yıl Yaz Gün Dönümü ve yedi yedi Enerji Portalı önümüzdeki dokuz ayın mesajlarıyla geliyor. Evren, Nisan iki bin yirmi üçe kadar nelere gebe biriktirdiğim tüm mesajları anlatacağım. Muhteşem hayatlarımızı doğurup birliğin bütünlüğüne yeniden doğmak için nelere dikkat etmemiz gerekecek detaylarıyla bakacağız. Nisan iki bin yirmi üçe kadar olan süreç için bir imge vermek durumunda kalsam, ucu bucağı görünmeyen toprak bir yolda kontrolden çıkmışçasına giden at arabaları ve altın eğerlerle o atları dizginlemeye çalışan insanlar diye tarif ederdim. Tüm yorumum ve mesajlar üç Temmuz buluşmamızda, detaylar aşağıda.